Yazar Rifat Esen'in Cumhuriyet'in 100. yılına armağan ettiği kitabı okurlarla buluştu. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği işbirliğinde Santral Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinlikte yazar Rifat Esen'in Cumhuriyet'in 100. yılına armağan ettiği İkinci Vatan Genç Cumhuriyet'e Sığınanlar 1933-1953 isimli kitabı tanıtıldı. Yazar Rifat Esen'in Cumhuriyet'in 100. yılına armağan ettiği İkinci Vatan Genç Cumhuriyet'e Sığınanlar 1933-1953 isimli kitabın tanıtımı, söyleşi ve imza gününe Bandırma Belediye Başkanı Avukat Tolga Tosun, Bandırma Belediye Başkan Yardımcısı Aydın Yağar, Bandırma Belediye Başkan Aday Adayı Dursun Mirza, Bandırma Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Bandırma Şube Başkanı Avukat Ece Başaran ve çok sayıda vatandaş katılım sağladı.
İlk olarak İstanbul Üniversitesi hayata geçirildi.
Onlar 98 kişi olarak Almanya'da Nazi hükümeti iktidara geldiğinde yurtlarından kovuldular. Vatandaşlıkları iptal edildi, işlerinden oldular ve hatta mal varlıklarına el konuldu. Tamamen işsiz, yersiz, yurtsuz kaldılar. Bir dernek kurdular birbirlerine destek olabilmek amacıyla. Ne yapacaklarını düşünürken Türkiye'de de her zaman ileri görüşlü bir dahi kişi eğitim reformunu başlatmak istiyordu. Türkiye'de üniversitelerin kurulmasını istiyordu. İstanbul Darülfünunu adı altında yer alan bir okulu üniversiteye çevirip başka üniversiteler kurulmasını istiyordu. Ve tam da bu dönemde bu 98 bilim insanına Türkiye'de gelip çalışmaları için teklif götürülmesi talimatını verdi. Ve o dönemin Türkiye'si için büyük özverilerde bulunarak, büyük fedakarlıklarda bulunarak bu insanların Türkiye'ye gelmeleri sağlandı. Memnuniyetle geldiler ve pek çoğu da memnuniyetle Türkiye'de çalıştılar. Profesör Doktor Cavit Orhan Tütengil, Profesör Doktor Mine Urgan, Profesör Doktor Sabahattin Eyüboğlu, Profesör Doktor Muammer Aksoy, Profesör Doktor Hıfzı Veli Dedeoğlu gibi onlarca çok üst düzey hocalarımızın yetişmesine katkı sundular.
Kitabın daha fazlasını anlatmayayım. Bundan sonraki bölümünü yazarından dinleyeceğiz.
Evet, güzel bir etkinlik, Çağdaş Yaşamı Destekleme. Özellikle son dönemde hem açmış olduğu çok amaçlı binası, ardından genç kızlarımıza yapmış olduğu kermesler ve bugün yapmış olduğu etkinlikle 100. yıla dolu dolu bir giriş yaptı. Bu dönemde yapılmış olan etkinliklerin hepsi, tüm derneklerimizin, belediyemizin yapmış oldukları etkinliklerin hepsi 100. yıl kapsamında yapılan etkinlikler. Tabii 100. yıl denince Cumhuriyetimizin özellikle kurucu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anılması, onun yaptıklarının konuşulması ve şu andaki Türkiye'nin geldiği durum ve önümüzdeki süreçte gitmesi gereken durumun da tartışılması gereken zamanlar oluyor. Cumhuriyetimize getirip Türkiye'nin çağdaşlaşmasında ve ilimde ve bilimde ilerlemesini sağlamak amacıyla bundan 100 yıl önce yapılmış bir düşünce. Yani bundan 100 yıl önce düşünülmüş, tasarlanmış ve İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in Avrupa'sında Türkiye'ye gelip gerçekten Türkiye'nin çağdaşlaşması manasında ileri görüşlü büyük bir lider. Tabii gelinen noktada bugün Türkiye o zamanki aydınlık günlerden özellikle son dönemdeki yaşanan 20 yıllık iktidardaki karanlık günlerinde devam ediyor. Hukukun çiğnendiği, adaletin çiğnendiği, eğitim sisteminden tutun dış politika ve tarımla dahi Türkiye'nin gerçekten kendi yıllar önce yapmış olduğu atılımların bittiği ve dışa bağımlı bir ülke haline gelmiş durumdayız. Tabii bizler bunun farkındayız. Bunlar için de ciddi şekilde hem belediye olarak, yerel yönetimler olarak, siyasiler olarak, Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak mücadele ediyoruz. Mücadele etmeye de devam edeceğiz. Bu tarz etkinliklere katılacağız. Bu tarz farkındalıkları yaratacağız. Olabildiğince yerel yönetim olarak biz Çağdaş Yaşamı Destekleme gibi, Atatürkçü Düşünce Derneği gibi ilerici, çağdaş, demokrat derneklerimizin de her zaman yanında olacağız. Ben öncelikle başkanıma teşekkür ediyorum bu güzel etkinliklerden dolayı. Değerli yazarımız Rıfat Esen'e de Bandırma'da olduğumdan dolayı, biraz önce girişte Kuvayi Milliye'nin kenti Balıkesir'de Bandırma'da olmaktan dolayı mutluluk duyuyorum dedi.
Bu kitabı kendisine armağan etmekten büyük mutluluk duyuyorum. Bandırma vapuruna binenler başarıya ulaşmışlardı. Ben de açıkçası ilk işte bu tür etkinliklerin Bandırma'dan başlamasını istedim. Başarıyla sonuçlanacağına çok emindim. Çünkü burası Kuvayi Milliye'nin merkeziydi. Onun için bu saygın topluluğun önünde bulunmaktan, bilgilerimizi sizlerle paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyorum.
Sağ olun, var olun, hoş geldiniz. Bankacılık yaptım üst düzey görevde. Cumhuriyete olan borcumuzu ödemeye çalıştım. Fakat bu borç o kadar büyük ki ben bunu şöyle tanımlıyorum. Ulusumuzun Cumhuriyete olan borcu büyük bir okyanus kadar. Ben bundan bir damla ödediğim zaman kendimi mutlu hissedeceğim diye bu kitabı yazmaya karar verdim. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti temel olarak kuruluş felsefesi doğrultusunda bilim, sanat, kültür ve kadın hakları konusunda bu temeller üzerine şekillenmişti. Ancak içinde yaşadığımız dönemde bu değerlerin aşındırılmaya çalışıldığını düşündüğümden dolayı hepsini içerecek şekilde bir kitap yazmanın artık zaruret olduğunu düşündüm. Bu nedenle de bilime, sanata, kültüre, Türkiye'nin gelişmesine katkı sunmuş, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun yurtsever, devrimci ve reformist Milli Eğitim Bakanlarına, kadrolarına ve ayrıca da bu ülkeyi ikinci vatan bellemiş ve bu ülkeye hizmet etmiş insanların onurlu anılarına bu kitabı yazmaya karar verdim. 4 yıl sürdü bu kitap yazımı. 15.000 sayfaya yakın bir kaynak taraması yaptık ve ilk defa Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu insanların moral çöküntü içerisinde olduğunu düşünerek onları 15 Ekim tarihinde Türkiye'ye gelmelerini arzu etmişti. Dolayısıyla da ben bu kitabı tam 15 Ekim tarihinde tam 90. yılda piyasaya çıkarttım. Gazi Mustafa Kemal'in bu ince jestine karşılık. Neden Gazi Mustafa Kemal Atatürk onların 15 Ekim'de gelmesini istemişti? Çünkü bu insanlar Hitler'e karşı olduklarından, Nazi politikalarına karşı olduklarından, bilim insanı olduklarından dolayı Hitler'in ve onun Nazi Partisi'nin amaçları doğrultusunda çalışmayı reddettiler. Ondan dolayı da işlerinden atıldılar önce, sonra da yurtlarından kovuldular. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, İstanbul Üniversitesi reformu çerçevesinde bu insanların bu moralle çalışmalarının çok zor olduğunu düşünerek 15 Ekim'de gelmelerini istemişti. Daha sonra da 30 Ekim'de Dolmabahçe Sarayı'nda verilen büyük Cumhuriyet Resepsiyonunda, 10. yıl resepsiyonunda bunlara da yer verdi ve bu insanlar büyük onore oldular. Ve mutluluklarını şöyle ifade ettiler. Batı pisliğinin bulaşmadığı tertemiz bir ülkeye geldik diye bu mutluluklarını ifade ettiler.